Sen deminden beri ne yapmaya çalışıyorsun kızım?
Hazır mısın?
Neye? Ne oldu?
<laughs> Ne vuruyorsun be? Anne ne yapıyorsun? Anne ne yapıyor?
Gözlerine bakıyorum.
Tamam da şaşı olurum öyle yaparsan. Ne?
Normal duruyor, normal. Beni kandırdın ama normal.
Şimdi aslında kandırmak istemezdim. Çünkü gerçekler bunlardı.
Kapı çalıyor.
2 dakika açıklama yapalım. Bir dur ya. Kim o? Niye kim o deyince kimse cevap vermiyor ya? Anne kimse yok ki.
Nasıl kimse yok? Kapı çaldı ama.
Gofretin aşağı bir şey yuvarlamadığına emin misin? Tamam.
Kızım sen duymadın mı?
Anne kapıda kimse yok.
Aşağıdan geliyor, aşağı kapı çalıyor.
Aşağıda kapı yok ki.
Söyle, bu evde kapı yok mu?
Aşağıda kapı yok dedim.
Bak işte. Biri bahçe kapısını mı çalıyor?
Ne alaka be?
Ses geliyor söyle. Çamaşır odası.
Çamaşır odasının kapısı açık. Orada bir de çalınacak bir yer yok.
Kiler mi?
Kilerde ne var?
Kilerde yiyecek var, ne olabilir söyle. Kiler orası, ne bekliyorsun ki?
Fare.
Hii, fare mi girdi içeri?
Ne bileyim, penceresi yok mu oranın?
Mutfağa girmişti, yoksa oraya da mı fare girdi?
Tamam soruyorum, penceresi yok mu oranın?
Var.
E tamam.
Hii, neyle yakalayacağız?
Beni at üstüne anne. Ne bileyim ben. Hayatta kaç kere fare yakaladım ya. Aa!
Vur kafasına.
Tamam. Bununla mı?
Başka neyle vuracağım?
Fare kediyle aynı boyutta biliyorsun değil mi? Bunun etki etmeyeceğini. Bunun tek etki ettiği kısım benim.
Ay! Aa! Kapıyı da mı aç? <laughs> Bu veba mı? Veba doktoru.
Geri gitti be.
Nasıl gitti?
Ne bileyim ben.
Oraya nasıl girmiş? Yine bir yerden geçti.
Ne be? Fırlatayım mı?
Güvenli mi? Söyle, o orada yok biliyor musun?
Nasıl falso aldırdım ama gördün mü?
Kiler de ne yapıyor ki?
Ne yapıyor? Kurcalıyor. Ne? İlaçlar kurcalıyor.
Yürüsene be! Niye önümde duruyor?
Düşüyordum.
Benim o. Aslında annemin.
Ne o?
Terliğini fırlatıyor bana. Nereye gidiyorsun be? Şşş, sana diyorum. E gitti ya bu.
Nereye gitti?
Sana. Anlamadım ki niye yaşıyorum ben.
Ki nerede ne arıyor ki?
İlaçlara bakıyor dedim. Allah'ım bu vurduğu şey lütfen içeride gitarlarım olmasın.
Gitarların uğruna canından olma da.
O ne be?
O neydi? Kutu. Küp. Bu niye bizim evimize geliyor durmadan ya? Bunun derdi ne?
Hiçbir etki yaratmadı.
Ne tür bir etki yaratmasını bekliyordun ki o sünger?
Belki suratımı... Aha, yarattı.
Bu ne istiyor bizden? Söyle. Söyle bu kaçık. Vallahi kaçık bu. Kalbim küt küt atıyor.
Kapıyı tut, şuraya kilitleyeceğim.
Çabuk olsan iyi olur.
Okey.
Tut şu kapıyı.
Allah'ım niye bu mutfakta hiçbir zaman canımızı kurtaracak bir şey olmuyor ya?
Kızım o saplı tavayı alsana.
Hiçbir şey yaramaz yok.
Bayıltır işte ise. Kedi. Pisiliyor. Söyle çabuk ol.
Ne bulabilirim ki burada?
Söyle.
Ne?
Beni kedi gibi çağırıyor.
Demek kedi olarak görüyorum.
Söyle bir tava al elini.
Of! Havadan yüzümüz gülmedi ki.
İşe yarar.
Of, gerçekten hayatım çok kötü geçiyor ya. Yok ki.
Biraz önce pisiliyordu. Ha, duydun mu? Ah.
Benim gitarım.
Ne yapıyor?
Gitarımla geziyor.
Kızım tavanın yağsını az daha sürseydin. Geç temizmiş, ben temiz insanım. Nereye açtı?
Bu mu temiz?
Yani.
Peki.
Söyle. Orada mı?
Ama bak şimdi hiç hoş değil. Sen bizim eve giriyorsun, ben bir şey demiyorum. Elindeki benim ha. Şimdi onu kafama geçirecek, gir içeri.
Bir şey yaptı. Aa, bak bıraktı.
Emir verince mi işe yarıyor sadece yani?
Bilmiyorum ki nasıl olduğunu çözemiyorum ben bunun. Bir sakin davranıyor, bir deliriyor.
Derdine ne?
Ne istiyor?
Hayır. Hayır. Aa. Gitar al diyor, almam ki. Tövbe gitmem ben. Git sen al.
Hayatta olmaz.
Hadi ya, bir şey yapmaz, yürü. Bak git otur.
Asla.
Hadi be.
Asla.
Alt tarafı gitar alıp geleceğim bir kadın.
Tamam git sen. Ben seni beklerim burada.
Alamam.
Bak al diyor, gitti.
Ama vururum. Ama ciddi anlamda vururum. Ne yapacağım? Niye o zaman aldın bizi kovaladın? Ama hiç hoş değil biliyor musun? Ne yapacağım ben bunu? Ne yapayım bunu? Niye aldım ki ben bunu? Çek.
Almak istiyor. Gitarı bırak da kapıyı kapat, kapıyı.
Gitarım büküldü. Senin yüzünden gitarım büküldü. Çıkar parasını. Ne yapıyor bu ya, görmüyorum.
Ceplerine bakıyor. Paranın yok.
Allah aşkına yıllar öncesinden gelmişsin. Şu an paranın değerine bak, sendeki para büyük ihtimal çoktu. Ver.
Söyle.
Ben bunu sevmedim.
Pek bir masum duruyor.
Git o zaman.
Ben mi? Niye saf mıyım ben?
Ben yem miyim peki?
Ben sana yemsin demedim ki.
Ne? Niye buradasın? Gideyim mi? Hayır.
Nereye git dedi?
Olur. Girsene be içeri ama.
Manyak mısın?
Niye buradasın? Aa! Niye kovuyorsun beni o zaman? Böyle şey bilmiyorum ki kız be. Kışt. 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 La git. Aa. Çık git. Evin yok mu senin be? Uydurma. Yalan söylüyor şu an. Hayır. Oraya gelmem.
Bu niye hiçbir şey olurla yaklaşmıyor?
Ne istiyor bu ya?
Anlamıyorum. Sence dilini biliyor gibi bir şey mi var? Şşş. Niye buradasın? Allah'ım sen sabır ver. Ben gidiyorum. Geliyor mu? Ay, vay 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 vay.
Beni bırakma, beni bırakma, beni bırakma.
Bıraktım bile.
Ya! Geliyor.
O zaman birazcık hızlı koş.
Çabuk kitle.
Hayatımda gördüğün en yavaş koşuyorsun. Seni almazlar.
Sen niye onu kışkırtıp beni ortada bırakıyorsun?
Şimdi asıl soru, bizi mi uyutacak?
Ne yapacak?
Kilerde ilaçları kurcalıyordu hatırlıyorsan.
Ha, bir ses geliyor.
Pardon. Mutfakta da ilaç kutusu var. İlaçları bırak! Kafana tava yatarım ha. Neredesin be?
Ne yapıyor?
Ne bileyim, görmüyorum ki, yok.
Görünmüyor ki.
Tamam git o zaman önden bak.
Yok ki. Pis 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 pis.
Kedi mi çağırıyorum ben?
O beni pisliyordu. Pis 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 pis. Bak tepki veriyor. Pis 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 pis.
İnşallah buna olumlu tepkiler.
Hiç bilmiyorum.
Hadi hadi anne git. Anlaşabiliyor ya benziyoruz. Yalan mı?
Ne yapıyor ya?
Git de bak.
Gidip sen bak bir yere dersin.
Ben niye bakıyorum?
Ses yapıyor abi.
Ben yem miyim, beni hep önden atıyorsun?
Hayır.
Aa, yalancı.
Dur.
Morse alfabesine mi döndük gerçekten mi?
Biliyor musun bu dili?
Bir kıza iki uzun ya da iki uzun bir kısa A demekti.
O ne diyor peki?
O kadar bilmiyorum. Ben A harfini biliyorum sadece.
A harfiyle yazışamazsın, anlaşamazsın. Ne yapmaya çalışıyor ya?
Ayağıma vurdum.
Mutfakta mı, salonda mı?
Bence sen kontrol eder gibisin. Koşarsa gelmem bu arada.
Söyle, aynı yerde oturuyor.
Nasıl görüyor?
Salonda aynadan görüyorum. Bak aynadan görünüyor.
Ayağı neden orada?
Bilmiyorum. Ayağında bir sorunu mu var acaba?
Ne yapıyorsun be? Ayağın niye orada?
Aa, ayağı için ilaç mı arıyor? Niye herkesin yolu bizim eve düşüyor ya?
Tut şunu be.
Hasta olan da bizim eve geliyor. Maskeli de bizim eve geliyor. Cadı da bizim eve geliyor. Bir doktor eksikti. Doktor burası sanki hastane mi ilaç için geliyor?
Şşş. Al. Tamam işte al.
Ne o ya?
İlaç. Tamam bunu içersen en azından ağrı kesilecek. Okey? Gelecek mi? Tava olan sensin.
Ben niye geliyorum ya? Yaklaşma, versene oradan işte.
Adam.
Atmaya ne dersin?
Hoppa. İç. Bebe.
Söyle.
Ne var be? Ne yürü geliyor?
Yine delirirse ya.
Ayakkabısını çıkarmış be o. Pis koku. Ne?
Ayakkabısı.
Parmağını kullan be. Kaçıncı yüzyıldan beri var sanki o. Anne nerede o? Bunun zamanında bu mu vardı da benden istiyor?
Onu kafasına vurmaya ne dersin söyle.
Yere atayım ha. Ama vururum ha. Ben bunun aynı evde olmak istemiyorum. Anne yürü içeri. Anne gidiyor.
Bir saniye, bir saniye.
Anne yürü. Pengueni. <laughs> Penguene benziyor.
Ne yapıyor?
İlacı aldı gitti be.
Ah, sonunda. Tek derdi ilaç mıymış bunun?
Peki bir şey söyleyeceğim. Eczane mi yazıyor benim alnımda?
Ben de onu diyorum ya deminden beri.